Selam. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün YouTube'da birinci yılım. Bir yıldır sizinleyim. Bir yıldır burada <laughs> konuşamadım heyecanla. Bir yıldır buradayım. Tam geçen sene bugün ilk videomu çekmişim. Onda da mukbang, Almanya'dan gelen, yurt dışından gelen abur cuburları deniyorum diye nehirli bir video çekmiştik. Buraya kadar geleceğimi hiç tahmin etmezdim. Bu kadar yükseleceğimi hiç tahmin etmezdim. Beni seveceğinizi hiç düşünmezdim. Seven kadar sevmeyen var ama insanları böyle kendi, hani insanlar seni sevmeyebilir, bu çok normal ama sevmesi çok farklı bir şeydir. Bunu başarabilmişim. Çok teşekkür ederim. Ee, daha yolun çok başındayız aslında. Daha nice yerlere geleceğiz. Ve ben hiçbir zaman kendi benliğimi bozmayacağıma söz veriyorum. Ben geçen sene neysem, bu sene neysem, önümüzdeki sene de Allah izin verirse oyumdur. Hiçbir zaman değişeceğimi düşünmüyorum. Ama içerik olarak değişebilirim. Hani daha kaliteli videolar çekebilirim. Daha ekipmanlı bir şeyler çekebilirim. Bu da ilerleyen zamanlarda. Hadi bir kutlama yapalım. Bir yıla özel. Hazır mısınız? Kapak fotoğrafını çekelim. Hep birlikte bir dilek tutalım. Bak. Rüzgar. Durar mısın? Şurada dilek tutacağız. Hep birlikte üfleyelim. Hepimizin dileği kabul olsun. Çünkü buraya hep birlikte geldik. Tek başıma gelmedim. Her zaman çok destekleriniz vardır. Bu Gizem'in olsun, sizin olsun. Her zaman beni desteklemişsinizdir. Nice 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 birli yıllarımıza. Mum şey pastayla üflemek isterdik ama kim pasta almaya gidecek? Evet, bugün sorularınızı cevaplıyorum. Ben Instagram'da şöyle soru butonu bırakmıştım. Sizinle birlikte sorularınızı cevaplayacağız. İlk sorumuz. İlk sorumuz, tüp mide oldun mu? Tüp mide ameliyatı olmadım. Ama şöyle, ben çok iyi hatırlıyorum. yüz üç kiloyu gördüğümü hatırlıyorum. Ama gidip de tüp mide olmadım. O zaman tüp mide çok yaygın değildi herhalde veya şey. Bilmiyordum tüp mideyi o kadar çok. Kendim zayıfladım. Nasıl dersiniz, diyet ve spor yaptım. Gerçekten diyet ve spor. Hani deli gibi spor yapıyordum. Kendimi aç bırakıyordum. İlk başlarda çok sağlıksızdım zaten. Ben bunu daha önce de açıklamıştım zaten. Kısacası tüp mide ameliyatı olmadım. Diyet ve sporla yaptım. İkincisi, sevgilim var mı? Darararın. Arkadan ben fon müziği. Edit yapmayı bilmiyorum. Yoksa fon müziği veririm. Sevgilim yok. Ama sevdiğim bir insan var.
Elanur demiş ki, abla çok güzelsin ve çok tatlısın. Teşekkür ederim. Herkes merak, merak ettikleri ilgili soru sormuşlar ama ben size sorayım nasılsınız demiş. Allah razı olsun. Bacım. Gerçekten iyi miyim? Bilmiyorum. Böyle çok düşünüyorum, çok dalıyorum. Bilmiyorum. Ama şükretmek gerekiyor. Şükür iyiyim ya. Hangi bölüm hayalinde? Benim hayalim olan neydi biliyor musunuz? Ben diyetisyenlik okumayı çok istiyordum aslında. Veya şey, bu, ım, kadınlarda asker böyle o üniforma benim için çok farklı biliyor musunuz? Hani böyle hep o üniformanın içine giymek isterdim. Asker olmayı çok isterdim. Ee, bir ara jandarmalar astsubayla başvuru yapacaktım. Başvurum yaşımdan dolayı kabul olmamıştı. Hmm. Geçen sene mi, ondan önceki sene mi ne işte başvuru yapacaktım ama yaşımdan dolayı kabul olmamıştı. Polis olmayı işte çok isterdim. Boyum tutmadı, kilom tutmadı, yaşım tutmadı. Hiçbir zaman olamadım yani. Ama ya diyetisyenlik veya asker polis olmayı çok isterdim. Çünkü ne bileyim, benim için çok farklı bir meslek. Boyun kaç demiş. Boyum bir altmış. Kilom yetmiş altı kiloyum şu an. Daha dün tartıldım. Biri daha boyunu çok merak ediyorum demiş. Ne yapacaksınız kız boyumu? Biri daha sormuş ki sevgilim var mı? Yok. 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 Ama diyorum ya gerçekten sadece onu ya. Onu çok seviyorum. Sevdiğin kişi akraba mıydı ya da sınıf arkadaşın? Hiçbiri. Moralin bozuk olduğunda ne yapmayı tercih edersin? Moralim bozuk olduğunda böyle slow motion arabesk şarkılar çok dinlerim. Veya sahile giderim. Hmm. Giderim sahile, denizi izlerim böyle. O dalga sesiyle, bilmem neyle. Veya bir insan bana iyi geliyorsa onunla konuşmayı tercih ederim. Mesela <laughs> onunla. Bu video birazcık şey oldu ona ithafen. Bir ilişkide yani aşkta karşı taraftan neler beklersin ve neler istemezsin? Bu isteklerin hangileri sende var? Şöyle, karşı taraftan ne isterim? Bir erkekten bence kadınların tek istediği şey sevgi, ilgi, saygı. Bu karşılıklı olan bir şey ama bir erkekten tek beklenti olan şey ilgi. Atıyorum mesela şey, izin alma değil de böyle haber verme bana göre. Hani kimse kimseden bence hangi devirde yaşıyoruz ki? Hani izin almak bana çok saçma geliyor. Hani bir yere gidecekken haber verirsin. Zaten orası yanlış bir yerse sana hani söyle bak orası yanlış, gitmesen senin için uygun olur diye bir güzel bir dille uyarabilir bence karşı taraf. Ondan sonra ben birini gerçekten çok seviyorsam, ben şu an olduğum gibi böyle kendi çocuğummuş gibi böyle benim tarafımdan sevilmeyen bir insan hiç sevildim demesin. Böyle bir dünyada tek erkek oymuş gibi hisset var. Ben öyle hissettiririm bence.
Bir de şey mesela, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz size sorayım. Ee, karşı taraf e, sizin sosyal medya, mesela ben sosyal medya içerik üreticiyim. Siz de olsaydınız sosyal medya kullanmanızı istemezse ne yapardınız? Yorumlara yazın. Ben şunu yapardım. Baktım onu çok rahatsız ediyor. Baktım ona karşı kötü, morali bozuluyor. Ben kullan, hani şöyle azaltırdım. Hani kimse için bırakılmaz. Çünkü burada benim e, kaç yıllık emeğim var. Burada maddi bir kazanç elde ediyorum. Güzel bir şeyler elde etmişim. Yani ama o onu gerçekten çok üzüyorsa ve gerçekten onun için değecekse eyvallah derim. En son kaç kiloya düşmüştüm? Ben e, çok iyi hatırlıyorum. Ankara'ya bir maça gitmiştim, judo maçına. Orada tartıya çıktığımda altmış altı kilo gördüğümü hatırlıyorum. altmış altıyı görmüştüm. Sonra işte her şeyden neden bu kadar memnuniyetsin, isyankar tavırlarım var. İşte seni anlamayan bir insan her zaman böyle diyecek. Beni anlamıyorsunuz ki her zaman isyankar falan diyorsunuz. Bu arada kolyemi nasıl göstermem kız? Aslında öyle değilim. Senin yorgunluğunu anlamayan bir insan işte böyle der, memnuniyetsiz falan der. Erkek arkadaşım varmış, yok. En büyük hayalim ne biliyor musunuz? En büyük hayalim. En büyük hayalim diye bir şey yok aslında böyle. Birkaç hayalim var. Onda şey böyle. Böyle güzel bir meslek sahibi elde edeyim. Güzel bir evde yaşayayım böyle. Kendi evim olsun. Havuzlu, böyle bahçeli. Herkesten uzak. Böyle kasaba derler ya, kasabada yaşayayım. Ben şehir hayatı sevmiyorum. Gizem ablayla kardeş misiniz? Yes. Bu arada ben kendimden bahsedeyim. Belki bu videoyu yeni izleyecek olanlardır. Ben Rabia. Antalya'da yaşıyorum. yirmi üç yaşındayım. Antalya Bilim Üniversitesi'nden Perşembe günü mezun oluyorum. Ameliyathane hizmetleri bölümünü okudum ve iki yıllık bölümde. Bölümümü önerir miyim? Bu biraz düşünülceli. Birazcık araştırın. Ondan sonracıma bu kadar ya. Annem babam var. İşte dört kardeşiz. Benim büyüğüm Gizem, benden küçüğü Nehir. Ondan sonra en son erkek Ozan var. Ee, ne okuyorsun? Gelecek planları neler? Cevapladım abla. Sevdiğin tabii ki, nereden nasıl tanıştın ve yurt arkadaşı. Ama bu yurt arkadaşları muhabbetine hiç girmeyelim. Sadece şey demek istiyorum. Hiç demek istemiyorum bile. Okulum bitti galiba, ne yapmayı düşünüyorsun? Ee, normalde ben okulum biter bitmez çalışmayı düşündüm. Ne olursa olsun. Özel hastane olsun. Kemer zaten turizm bölgesi. Burada iki tane özel hastane var.
Onlar şu an sanırım dolmuş. Hani eleman alımı yapmıyorlar. Ben de şey hani daha önce zaten otelde üç yıl mutfakta çalıştım. iki yıl muhasebesinde çalıştım. Hani dedim ki otele gider en azından çalışırım, birikimimi yaparım. Çünkü şey birikim yapmak istiyorum. Borcum var, borcumu kapatmak istiyorum. Hani çalışmayı düşünüyorum ne olursa olsun. Diyeceksiniz ki boşuna mı okudun ama e, şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. En azından çalışayım. Burada başım aşırı çatlayacak derecede, kusura bakmayın. Hastanede ne zaman işe başlayacağım? Cevapladım bacım bunu da. Mezuniyeti ne zaman demiş? Perşembe günü. O da arkadaşlarından küstüm. Bunları cevaplamak istemiyorum. Polemiğe bile girmek istemiyorum. Ne haber alsan çok mutlu olursun. Şu yukarıdan ondan gelen bir bildirim olsa çok mutlu olabilirim. Veya tartıya çıktığımda o sayı veya şey. Ne mutlu olurum. Hesabınıza para. <laughs> Bunlar mutluluk değil aslında. Para mesela gelip geçici. Benim param olsa ne, param olmasa ne mesela. İki kardeş olmuş olsaydın kardeşin hangisi hala kardeş olmak isterdin? Kardeşler hiçbir zaman ayırt edilmez. Mesela dört parmağın dört de. Bunlar ayrılmaz ki. Kardeşler neden sürekli birbirinizi tersliyorsunuz? Siz hiç kardeşlerinize tartışmıyor musunuz? Çok merak ediyorum. Hiç didişmiyor musunuz? Neden kendine değişiklik yapmıyorsun? Saçını boyat, kaşlarını incelt mesela. Mesela ben sizin isteklerinizi yapmak zorunda değilim. Bana diyorsunuz ki burnunu yaptır, dudağını yaptır, saçını yaptır. E ben kendimi böyle mutlu hissediyorum. Yaptırmak istesem yaptırabilirim zaten. Ben sizin istediğiniz olmayacağım. Ben kendim böyleyim ya. Değiştirmek istersem kendim değiştiririm. Size güzel, hani sizin yüzünüze güzel görünmek zorunda değilim. Yanlış anlamayın. Hangi bölümden mezun, hangi iş, iş yapacaksın? Bunu açıkladım. K Y K'dan memnun musun? Bence K Y K kalınacak bir yer değil. Ben bilmiyorum, bana göre değil ya K Y K. Gerçekten çok zor. Odada kalmak, odaya ayak uydurmak. Kimse gerçekten orada gerçek arkadaş değil. Yüzünüze gülerler, arkanızdan neler neler. Mesleğinle alakalı bir işe ne zaman başlayacaksın atanırsan? Horoz. Hoşt. Hayalindeki fizik nasıl, boy kilo? Benim hayalimdeki fizik ne biliyor musunuz? Ben çok zayıf olmak istemem. Atıyorum şu an şu an bir on kilo versem, atıyorum altmış beş altmış altı kiloya gelsem, boyum böyle bir altmış beş, böyle bir altmış yedi falan o. Çok uzun boylu olmayı istemem. Olsa benim için çok ideal. En son pişman olduğun şey ne? Genellikle yaptığım şeylerden pişman olmuyorum. Çünkü bazı şeyi yapıyorsam düşünerek yapıyorum. Çünkü karşı taraf kırılmasın diye, ama hiçbir zaman karşı taraf bunu düşünmemiştir. Pişman olduğum şey ne biliyor musunuz en son? Birkaç kişiye çok değer vermem.
Hayatta ileride kendini nerede görüyorsun? Aile, kariyer, evlilik gibi abiş. Evli, mutlu, çocuklu. Şöyle, ya şu an konuşuyorum ama belki değişebilir. Şey, mesela atanmak istiyorum. İş sahibi olduktan sonra evlilik düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsun? Mesela şu an evlenemem. Evlenecek bir şeyim, ekonomim yok. Evlenmek bu devirde gerçekten çok zor. Evlenenlere gerçekten helal olsun. Ama şey böyle, değil mi? Küçük bir evimiz olsun. Sevdiğim kişiyle orada yaşayayım. Beni seven bir insanla. Tek taraflı bence sevgi olmaz ve insanı yorar biliyor musunuz? Tek taraflı. Tamam bir yere kadar götürebilirsin ama bir süre sonra tamam dersiniz yani. En sevdiğim çiçek. Nergisleri çok seviyorum. Hem de çok seviyorum. Bugün mesela demin şeyi gördüm. Okulun ilk, bugün pazartesi okulun ilk mezunları pilatojlarla falan başlamış. Herkese çiçek gelmiş. Bana geleceğini düşünmüyorum. Ama gelirse de bakalım. Çiçekten önemli olan şey ne biliyor musunuz? Değer verdiklerinizin gelmesi bence. Çiçek alınsa ne, alınmasa ne. Nasıl seversin ve nasıl sevilmek istersin? Dedim, demin bunu cevapladım. Nasıl severim biliyor musunuz? Gerçekten çok severim. Böyle bir yere gittiğimde kendime değil de mesela ona bir şeyler almak isterim. Mesela bir plan yaparken onun haberi olmadan onu da dahil ederim. Hani o da varmışçasına gelecekmiş. Hani onu hiçbir zaman geri planda tutmam. Hani ne bileyim böyle çok ilgi gösteririm. Mesela hasta olunca bir şeyler yapmayı çok isterim. Her zaman yanında olmayı çok isterim onu. Nasıl sevilmek isterim biliyor musunuz? Gerçekten böyle. Beni böyle saçımı okşasın, beni gerçekten çok sevsin isterim. Ama gerçekten bu hayatta birinin beni gerçekten sevebileceğine inanmıyorum. Neden bilmiyorum ama bir de şey, genellikle hep etrafımızda görüyoruz. Bir erkekler bir kadında sadık kalmıyor ve en korktuğum şey ne biliyor musun? Aldatılmak mesela. Ha, bu kötü bir şey bence. Yani sevilmek, ilgi göstermeyi. Hani ilgiyi çok seven bir insanım. Hani beni düşünsün, büyük büyük hediyeler almasına çok güzel bir söz bile bence şey. Mesela ben ne yaparım biliyor musunuz? Mesela o mutlu olsun diye uyurken uzun mesaj atarım. Sabah kalktığında görsün. Günaydın mesajı, iyi geceler mesajı. Düşünülmek aslında, ince düşünülmek çok güzel bir şey. Böyle. Siz nasıl seversiniz veya nasıl sevilmek istersiniz? Sevdiğim kişi benim yeri gelir annem olur, babam olur, çok yakın dostum olur. Hani bir kişide her şeyi tamamlayabilmek çok önemli bir şey bence. Ve ben bunu tamamlayabileceğimi düşünüyorum. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Rabbim herkesin karşısına hayırlı insanlar çıkarsın. Sağlıklı beslenme serüveninde en çok zorlandığı şey bence tatlı. Ben tatlıya, çikolataya asla hayır diyemiyorum.
Rabiş kilo konusunda kendine neden baskı yapıyorsun? Çok güzelsin, seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Şu yüzden, çünkü çok yoruldum. Çok yoruldum. Giydiğim bir şeyden memnun, memnun olmuyorum. İnsanlar çok eleştiriyor. İster istemez takıyorum. Keşke yapmasaydım dediğim bir şey oldu mu? No.
Eşek gibi.
Hedefim kaç kilo?
Başıma gelene. Git. Tüyüsü her yere dökülmüş.
Hedefim kaç kilo? altmış beş kilo.
Saç gibi.
Bizim evde huzur var.
Bu ne kızım? Bura. Kim o? Tüh. Iy, çekil çekil çekil.
Ya YouTube videosu çekiyorum ya.
Evin içine girecek kız. Sen de dinleme. Üstüne basacaksın kalkmayı.
Sevdiğin kişi seni seviyor mu ya da neden? Bu konulara girmek istemiyorum. Ben cevapladığım kadar. Mezuniyetin ne zaman canım, vlog bekliyoruz. Mezuniyetim perşembe günü canım, çekeceğim.
Nerede? Ne pazarı kız?
Rabiş benimki çok saçma olacak. iPhone almayı düşünüyorum. Telefondan memnunsun. Ben ki telefonum ilk başlarda çok sıkıntılı. Çünkü ısınıyordu. Bilmem ne bir şeyler oluyordu. Bundan memnuniyetsiz. Ama şu an telefonumda hiçbir sıkıntı yok. Sadece saklama, mesela iki terabayt yer aldım ama bir sürü yer var telefonum ama saklama alanı dolu deyip duruyor. En sinir olduğum şey bu bence. Evet, bu kadardı sorular. Sürekli aynı soruları tekrarlamış. Yani sevgilim var mı bilmem ne cart curt filan. Böyle değişik değişik sorular vardı, onları cevapladım. <sighs> Bir tane daha mum üfleyelim. Bir tane daha dilek dileyeceğim. Aynı dileği dileyeceğim. Üst üste. Benim şansımı zorla, zorlama seviyem. Allah'ım sen karşımıza hayırlı insanlar çıkar. YouTube'da çok güzel yerlere gelelim. Rabbim herkesin dileğini kabul etsin inşallah. Hadi birlikte üfleyelim. Yaklaşın. Alkış. Kendinizi çok sevin. Diyorum ya bak, hiçbir zaman bu yaşa gelmeyeceksiniz. Hiçbir zaman. Anı yaşayın. Sevin. Sevilin her zaman. Bunlar bak, bir şey yapmak istiyorsanız yapın. Hiçbir zaman ertelemeyin. Bak bu açık açık diyorum. Ben yapmıyorum, siz yapın bari ya. Mesela dışarı çıkmak istiyorsanız gidin çıkın, gezin, eğlenin. Birini mi seviyorsunuz? Gidin söyleyin. Aramak istiyorsanız arayın. İnsanlar gurursuz desin, yüzsüz desin. Zaten siz nerede nasıl yap-, ne, nasıl davranacağını biliyorsunuz. O yüzden kimsenin lafını takmayın. Evet. Bir videonun daha sonuna gelelim artık. Bence bu kadar sohbet yeter. Kendinize çok ciddi bakın. Görüşürüz. Bay bay.